Bu bölüm manifeste eden jeneratörler hakkında. Bu seride Human Design nedir? Bununla ilgili konuşacağım. Ben Gökçe. Uzun zamandır Human Design ile ilgileniyorum. IHDS okuluyla başladım. Daha sonradan Transformational Human Design veya Quantum Human Design denilen başka ekollerden de dersler aldım. Bildiklerimi ve deneyimlediklerimi anlaşılabilir, hayata geçirilebilir, pratik bir şekilde size aktarabilmek istiyorum. Human Design tipinizi bilmiyorsanız aşağıdaki linkten tıklayarak enerji tipinizi kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Bu bölüm manifeste eden jeneratörler hakkında. Senin hakkında Selen, senin enerji tipin hakkında.
En sevdiğim. Hep beni konuşalım.
Evet. <laughs> Evet, ben saf jeneratörüm, Selen manifeste eden jeneratör bu arada. Şimdi bu konuyla ilgili ilginç içgörüleri veya soruları da olabilir diye düşünüyorum. Manifeste eden jeneratörün tarifi nedir? Yani hangi merkezler tanımlı olursa ve bunlar birbirine nasıl bağlanırsa bir manifeste eden jeneratör ortaya çıkar. Bunu biraz konuşalım. Öncelikli olarak her manifeste eden jeneratör bir jeneratördür. Yani mutlaka manifeste eden jeneratörseniz ayrıca jeneratör bölümünde seyretmenizi tavsiye ederim. Çünkü oradaki şeylerin aynısını tekrar etmeyeyim diye sadece manifeste eden jeneratöre özel ekstra başka şeyleri burada anlatıyor olacağım. Fakat sakral merkez tanımlı olduğu için ve yine öncelikli merkez olduğu için bir manifeste eden jeneratörün tasarımında ilk önce stratejisi cevap vermek. Ve jeneratör bölümünde cevap vermek nasıl oluyor, sakral merkez nasıl dengelenir, nasıl çalışır? Bu konuyla ilgili zaten bayağı detaylı bilgi verdiğim için tekrar buraya girmeyeceğim. Sakral merkez tanımlı oluyor sonuçta bütün manifeste eden jeneratörlerde. Ayrıca motor merkezlerden bir tanesi boğaza bağlıysa, boğaz merkeze kanalla enerjisi ulaşıyorsa o zaman manifeste eden jeneratör oluyorsunuz. Çünkü boğaz merkezi ifade ve manifeste etme, tezahür merkezidir zaten. Yapma enerjisi de vardır burada. Dolayısıyla bir manifeste eden jeneratörün sakral merkezi tanımlı, boğaz merkezi tanımlı ve diğer 4 tane motor merkezi var bu arada. Sakral merkez bunlardan bir tanesi, kök merkez bunlardan bir tanesi, ego, kalp merkezi bunlardan bir tanesi.
Ve solar plexus, duygusal merkez bunlardan bir tanesi. Bu dört merkezden herhangi bir tanesi sakral merkezin tanımlı olmasının yanında boğaza bağlanıyorsa o zaman elimize bir manifeste eden jeneratör çıkıyor. Şimdi bu ne demek ve jeneratörlerden nasıl farklılar ve bir yandan manifestörlerden de nasıl farklılar? Çünkü çok farklılar <laughs> hepsinden. Çok özel karakterler bence manifeste eden jeneratörler. Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Sakral merkez tanımlı olduğu için bütün manifeste eden jeneratörlerin yine keyif aldıkları sürece ortaya çıkarabildikleri, üretebildikleri ciddi yoğun bir enerji var. Aynı zamanda boğaz merkezine bağlı olduğu için cevap verdikten sonra yeni bir şey başlatma ve yeni bir şey oluşturma ve bir diğerleri üzerinde etkilerini görme halleri de var. Mesela jeneratörler buraya daha çok kendilerini görmeye ve kendilerini gerçekleştirmeye geldiler. Manifeste eden jeneratörler hem kendilerini gerçekleştirmeye hem de bir başkası üzerindeki etkisini görmeye, başkalarına ilham olmaya geldiler. Ve aynı zamanda da sıfırdan bir şeyleri başlatabilecek bir kapasiteye sahipler. Bedenlerinin cevap verdiği şeylerde. Yani ilk önce yine respond etmesi lazım. Yine dışarıdan bir şey, bir ipucu <laughs> gelecek. Evren, hayat, Allah ne derseniz ona, o bir şey bırakacak önlerine. Ha bu diyecek o kişi. Buna enerjim var diyecek o manifeste eden jeneratör. Ama ben bunu alacağım ve bambaşka bir şekilde ortaya çıkaracağım diye olmayan bir şey yaratıyor ve paylaşıyor olacak dünyayla. Çünkü manifeste eden jeneratörlerin olayı zaten sentez. Bir sürü konuda bilgi sahibi ve deneyim sahibi olmak için buradalar. Dolayısıyla bir manifeste eden jeneratör sürekli aynı şeyle uğraşamaz. Hatta manifeste eden jeneratörler için zaten çok sıkıcı bir şeydir bu. Bazen de kendilerini kötü hissederler. Çünkü işte bir şeyde iyi olmak istiyorsan sadece onunla uğraşman lazım denilmiştir onlara çocukken. Ve onlar da ancak bu şekilde davranırlarsa, sadece bir konuya odaklanırlarsa o konuda iyi olacaklarını zannettikleri için ve maymun iştahlı damgası yemekten de rahatsız oldukları <laughs> için tek bir şeye odaklanarak kendi enerjilerini biraz küçültüyor hale gelebilirler. Halbuki manifeste eden jeneratörlerin Her türlü ilgilerinin gittiği ne varsa biraz ondan, biraz bundan, biraz ondan, biraz bundan, şimdi bundan, şimdi tekrar ondan. Bundan sıkıldım biraz bırakayım, ondan sonra aradan 2 sene geçmiş yeniden onu eline alıyor falan gibi bir enerjide zaten onun da tadına bakayım, bundan da biraz alayım, bundan da biraz alayım ve alakasız görünen şeyleri bile birleştirebilecek ve ortaya bambaşka bir şey çıkarabilecek bir enerjileri var. Zaten bunun için buradalar. Biraz da kaotik bir üretim süreçleri <laughs> var. Dağınık oluyor yani. Dolayısıyla böyle sıralamalı giden işler pek onlara uygun değil aslında. Onların enerjisini bozabilir. Zaten çok da iyi yapamayabilirler. Çünkü böyle önce şöyle yapılacak, sonra böyle yapılacak, sonra böyle yapılacak ve bundan başka şekilde bu iş yapılamaz gibi sistemlerde manifeste eden jeneratörün enerjisi öyle çalışmıyor. Bir burada birinci adımda, bir 8. adımda, bir 3. adımda, sonra 12. adımda, sonra 5'e geri dönüyor falan gibi böyle değişik, dışarıdan bakınca dediğim gibi kaotik ve hatta ADHD gibi görünen bir enerjileri var. Gibi görünen demiyorum yani, öyle tanımlanmış ama <laughs> bence birçok ADHD aslında manifeste eden jeneratör olabilir. <laughs> ADHD tanıması almış kişiler yani. Çünkü öyle gibi davranıyorlar. Biraz bu, ondan sonra onu bıraktım, başka bir şey, onu bıraktım, başka bir şey. Bu ne oldu? Dönecek ona zaten yani. Önemli olan enerjisi o anda gitti. Sonra bir anda pivot etti. Sonra buna enerjisi de bitti, başka bir şeye başladı. Zaten böyle olması gerekiyor. Özellikle 34-20 kanalına sahipseniz sakrali direkt boğaza bağlayan bir enerji bu. O enerjinin sürekli meşgul olması lazım zaten ve bir şeyde değil, bir sürü şeyle. Yani multitasking'i gerçekten yapabilen bir tip varsa sadece manifeste eden jeneratördür. Bunlar gerçekten aynı anda bir sürü işe enerji ayırabilen ve dikkatleri zaten bu şekilde çalışan enerji tipleri. Biraz hızlı da çalışıyor enerjileri. Yani hemen bir şeyleri almak, hemen bırakmak, hemen değiştirmek, hemen onu yapmak üzerine çalışıyor. O yüzden manifeste eden jeneratörlerin biraz diğer tiplere karşı sabır göstermeleri <laughs> gerekiyor olabilir. Zorlanabilirler yani bu konuda veya yavaşlamak konusunda. Duygusal otoriteli manifestörler mesela karar vermek için beklemek konusunda da bayağı zorluk çekebilirler. Buna otoriteye geldiğimiz zaman ekstradan konuşacağız. Fakat Başkalarının kendi hızınızda olmayacağını bilin. Size adapte olmakta zorlanabilirler. Bunu kolaylaştırmak açısından manifeste eden jeneratörlerin ikinci bir stratejisi var. Birincisi cevap vermek, sakral merkez zaten bu. İkincisi yapmaya başlamadan önce, aksiyona geçmeye başlamadan önce bilgilendirmek. Söylemek yani dile getirmek sadece ne yapacağını veya ne yapmak istediğini. Ama bunu izin alır veya danışır bir şekilde değil, işte ne bileyim kek kokusu aldı, çok hoşuna gitti, ben de kek yapacağım falan deyip kalkıp ondan sonra yapmak. O zaman bu enerji daha doğru çalışıyor. Bu da neden böyle? Çünkü boğaz merkezi böyle çalışıyor zaten. Boğaz merkezinin iki tane fonksiyonu var. Bir tanesi ifade etmek, öbürü yapmak. İfade etmek öncelikli fonksiyonu. O yüzden boğaz merkezinin zaten doğru dönüyor olması için enerjisinin önce konuşması lazım. O konuda bilgilendirmesi lazım. Onu söylemesi lazım. Ondan sonra yapması lazım. Bu durumda yapma kısmında zaten dahil olabilecek insanlar, o hıza ayak uydurabilecek olan insanlar dahil oluyor. Olmayanlar gidiyor. O yüzden bilgilendirmeyi ne kadar hayatınıza entegre edebilirseniz hem yapmak istediğiniz yaratımları çok kolay gerçekleştirebiliyor olursunuz direnç görmeden etrafınızdaki insanlardan veya başka bağımsız olaylardan. Hem de diğer insanların size ayak uydurabilecekleri dahil olur hayatınıza. Böylece siz de onları bekleyerek <laughs> sinir olmak zorunda kalmazsınız. Öfke yaratmamış olursunuz. Hazır öfke demişken, manifeste eden jeneratörlerin iki tane stratejisi olduğu gibi iki tane de öz olmayan hali ve öz olan duygusu var. Öz olan duyguları tatmin, yine jeneratör oldukları için, ve huzur. Öz olmayan halleri hüsran, sinirlilik hali, frustration, sesi ve öfke. Eğer bir manifeste eden jeneratör yoğunluklu olarak öfke hissediyorsa, kızgınlık, dışarıya doğru böyle bir öfke hissediyorsa, o zaman nerede bilgilendirmeyi unutuyorum diye bir düşünmesi gerekiyor. Yapmadan önce konuşuyor muyum, ifade ediyor muyum, dile getiriyor muyum? Çok önemli bunlar. Çocukken zaten manifeste eden jeneratörlerin hem çılgın fikirleri oluyor, yepyeni şeyler denemek istiyorlar, hem de çok hızlı çalışan enerjileri var. Ebeveynleri geriyor olduğu için bu durum büyük de bir enerji açığa çıkıyor o yaratım süreci sırasında. Bastırmaya çalışmış olabilirler. Bundan dolayı bir manifeste eden jeneratör de gizli saklı, aman görmesinler de engel olmasınlar gibi aslında kimseye bir şey söylemeden şunu yapayım da falan gibi bir stratejisi, hayat stratejisi geliştirmiş olabilir. Fakat bu onun için doğru olan değil.
Ne zaman ki söyleyip ve özür dilemeden veya izin almadan ben şunu yapacağım şeklinde kendi enerjisini, kendi gücünü fark ederek ifade edebilmeye başladığı zaman o zaman zaten her şey akışında olacak. Yanında o konuda ona destek olabilecek insanlar dahil olacak ve direnç görmeden de o yaratım süreci her neyse onu bitirebiliyor olacak. Jeneratörlerin uzun sürebilen, keyif aldıkları şeyleri yaptıkları sürece devam eden stabil bir enerjileri varken manifeste edenlerde de sakral merkez bu şekilde çalışıyor olmasına rağmen bir şeyi başlattıkları zaman o başlatma dürtüsü ve yeni bir yaratım ortaya çıktığı zaman çok daha büyük bir manifestör enerjisi çalıştırıyor oldukları için bu yaratımı yaptıktan sonra biraz dinlenmeleri onlara daha iyi geliyor. Yani bir jeneratör gibi daha düz ve stabil yükselen bir enerjileri yok. Zaman zaman işte eğer bir dürtü yoksa, ekstra yeni bir yaratım yapmıyorsa o sırada olabilir tabii ki, ama gerçekten büyük bir yaratım yaptıktan sonra manifeste eden jeneratörün dinlenmesi gerekiyor ve bunu zaten şu şekilde fark ediyor oluyorlar. Hasta oluyorlar eğer dinlenmezlerse. <laughs> Selen arkada gülüyor çünkü şu anda hasta <laughs> mesela. O yüzden manifeste eden jeneratörün bu enerji iniş çıkışlarına biraz dikkat etmesi lazım. Çünkü yaratım süreci o manifeste enerjisi geldiği zaman uyumadan, yemek yemeden böyle ne kadar sürüyorsa işte o şeyi yaratmak ve başlatmak ve ona dahil olmak, o kadar insanüstü bir enerjiyle çalışıyorlar. Gerçekten insanüstü yani, ben bunu gözlemliyorum, inanamıyorum yani nasıl oluyor bu diye. Ondan sonra haliyle bu kadar enerji açığa çıktıktan sonra bir anda o gidince o başlatma kısmı bittikten sonra sürdürülmesi de gerekiyor tabii. Manifeste eden jeneratör başlattığı şeyi sürdürebilen de bir insan normalde. Ama o sürdürme aşamasına geçmeden önce biraz dinlenmesi gerekiyor. O çıkan yoğun enerjinin bedendeki kullandığı şeylerin yerine yenilerinin gelebilmesi için bir durmak gerekiyor. Eğer manifeste eden jeneratör zamanında bu dinlenmeyi beceremezse o zaman bir sonraki yaratım süreci bundan hasar görmüş oluyor. Yani daha verimli bir şekilde arka arkaya yaratım süreçlerini doğal akışıyla, dürtüleriyle yaşama geçirebilmek, hayata geçirebilmek istiyorsanız sevgili manifeste eden jeneratörler, dinlenme zamanınız geldiği zaman bunu fark edin. <laughs> Ve bir de manifeste eden jeneratörlerin dinlenme zamanı böyle bir ortadan yok olma gibi.
Aslına bakarsanız. Böyle arada bir kendinizi kapatıp tamam birazcık kendime odaklanacağım sadece gibi. Bu böyle yatıp dinlenmek olmak zorunda değil. Sadece kendi keyif aldığınız şeylerle ilgilenip kendinize özen göstermek şeklinde de olabilir. Bu konuda senin sormak istediğin şeyler var mı?
Ben bazen telefonuma bile bakmıyorum. Birisi WhatsApp'tan şunu yapmak ister misin diye sordu mu? İşte şey yapmasın, başkasına enerjim kafam kaymasın diye. Çok işe yarıyor.
Güzel bir sınır bu. Evet, o dinlenme, kendi içine kapanma halini hissediyor musun yani geldiği zaman?
Evet. Arkadaşlarım da söylüyor, yok oldun yine hani diyorlar. Genelde öyle oluyorum çünkü gerçekten yok olmak istiyorum. Ay zaman bir dursun da istiyorum.
Hı hı.
O zaman çünkü yani birisi bir şey sorduğunda ya da yapmak istediğinde yine o enerji çalışmaya başlıyor. Yani yapalım, tamam hadi, hadi diye bir şey çıkıyor içimden ama yapacak enerji yok yani.
Evet.
O zaman da şey oluyorum.
Hı hı.
Ay bana kimse hiçbir şey sormasın bir süre. Söylemesin. Bir şey de görmeyeyim, bir şey de respond etmeyeyim.
Hmm.
<laughs> Hani yani böyle bir sadece olayım istiyorum mesela.
<laughs> Evet, evet. Bu çok güzel açıkladın.
Ona da zaman ayırmadığım için genelde hastayım işte.
İşte hasta olunca zorunluluktan zaten zaman ayırıyor oluyorsun.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Bedenin kendini koruma hali bayağı iyi çalışıyor sende aslına baktığın zaman. Umarım daha verimli bir şekilde yapabilirsin. Ki mesela manifeste eden jeneratörler aynı zamanda, Türkçe nasıl çevireceğiz bunu bilmiyorum ama flaky olarak bilinirler. Ve bu normal bir şeydir onlar için. Yani o anda evet demiştir ama oraya gidince bir anda ilgisi başka bir yere gittiği için kaybolabilir. Yani bu zaten normal bir şey. Bir manifeste eden jeneratörün sürekli söylediği şeyleri yapıyor olmasını veya oraya bütün enerjisini sadece oraya veriyor olmasını beklemek onun doğasına aykırı bir davranış. Yani manifeste eden jeneratörü partiye çağırırsın. O partiye gelir, sonra başka bir şey olur. Oradaki arkadaşı hadi şuraya gidelim mi der, ben gidiyorum der, gider. Çünkü enerjisi değişti ondan sonra. Yani bu manifeste eden jeneratör için çok normal bir şey. Nasıl yani çocukken veya çocukkeni geç, nasıl bazen breakdance'e enerjin yükseliyor. Her şeyi bırakıyorsun, break'le ilgileniyorsun. Ondan sonra hip hop'a geliyor. Ondan sonra floor work oluyor. Arada pole oluyor falan. Sen biliyorsun bunu yani, yaşadığın hareket şeyinde.
Evet.
Bu çok normal bir şey senin için ama mesela orada durup ya hayır işte pole yapman lazım sürekli gibi bir beklentide olma hem senin hem de etrafındaki insanların sana iyi gelen bir şey değil.
Bazen fikrim o kadar hızlı değişiyor ki ya da ilgim o kadar hızlı geçiyor ki bununla ilgili herhangi bir şey yapmamış oluyorum. Mesela işte ne bileyim en son nakış mı öğrensem, işte tufting'e mi gitsem yoksa işte şey amigurumi mi neydi o Amigurumi.
<laughs> Bilmiyorum ki nasıl söyleniyor.
Ne böyle örme küçük bebekler mi yapsam?
Amigurumi olabilir, evet.
Hani o hepsine çekiliyorum.
Ha.
Bir ona bir buna çekiliyorum. Pinterest sağ olsun sürekli önüme güzel şeyler çıkardığı için.
Hı hı.
Ve daha onunla ilgili herhangi bir adım atmadan ilgim diğer yöne çekilmiş oluyor. Bazen o yüzden mesela çok sıkışmış hissediyorum. O kadar hızlı değişiyor ki hiçbir şey yapamıyor, yapmıyorum o zaman falan.
Evet ama zaten sen duygusal otoriteli bir manifeste eden jeneratörsün. O yüzden şeye de bağlı senin. O anki cevap verme mekanizman duygusal durumuna da bağlı. O yüzden zaten duygusal otoritelilerin mesela çok heyecanlı ve mutluysan o gün her şeyi isteyebilirsin yani. Çok normal bu. Ama o yüzden beklemen gerekiyor zaten bir şeye başlamadan veya bir şeyi başlatmadan önce. O yüzden evet demeden önce bir durman gerekiyor falan. Yani bir şeylere bir commitment'a girmeden önce, bütün enerjini oraya akıtmadan önce gerçekten bu benim respond ettiğim bir şey mi yoksa duygusal durumumla tetiklenen bir cevap verme mi? Pozitif cevap verme mi? Bakalım aradan 2 gün geçtiği zaman hala ona başlamak istiyor musun? Hala o organizasyona dahil olmak istiyor musun?
Hı hı.
Anlatabildim mi? Sakral merkezde manifeste eden jeneratörlerin çok öyle değil. Onlar neye cevap veriyorsa o anda onlar için doğru oluyor. Ama duygusal otoriteli manifeste eden jeneratörlerin işte o hangi renk gözlüğü takıyorlarsa o güne göre <laughs> heyecanlandıkları şeyler değişebiliyor.
Wow. Bunun için ayrı bir şey mi yapacağız? Episod mu yapacağız?
Evet, tabii canım, otoriteleri ayrıca konuşurken değineceğiz yani duygusal otorite nasıl çalışıyor.
Evi de neden toparlayamadığımı buldum bu sırada.
Neden toparlayamıyormuşsun?
Çünkü ne bileyim geçen gün dün işte o küçük kutuları açıyorum dedim ya.
Ha.
Küçük kutuları açtım. Sonra taşlarımdan birini buldum. Sonra gittim taşlarımla aranjman yaptım falan. Onları o tasın içine, bunları bu tasın içine koydum falan gibi ilerlediği için temizleme düzenleme kısmı biraz uzun sürüyor galiba.
Evet, işte oradaki ilgin kayıyor başka bir şeye. Olay toparlamaktan çıkmış oluyor bence ondan sonra.
Beynimde yine toparlıyor oluyorum ama 10 dakika o taşlara harcamışım. Hangisi sağda daha güzel, solda daha güzel falan diye mesela.
Senin o 10 dakika sandığın daha fazladır büyük ihtimalle.
Muhtemelen, evet. <chuckles>
<laughs> Evet, manifeste eden jeneratörleri konuştuk genel olarak. Jeneratörlere göre farklı oldukları yerler neler, nasıl çalışıyor enerjileri, Ekstra bilgilendirme stratejileri nasıl işliyor? Boğaz merkezi nasıl bir merkez? Bununla ilgili konuştuk. Bir manifeste eden jeneratörlerin öz olan ve öz olmayan halindeki duyguları neler, bunları konuştuk. Manifeste eden jeneratörlerden sürekli ilgilerinin aynı yerle olduğunu beklemiyoruz. Yani bunu sevdiğimiz manifeste eden jeneratörler varsa onlara alan açarak da yapabiliriz bu arada. İşte manifeste eden jeneratörün arkadaşınızın yanınızda böyle otururken, var benim öyle arkadaşlarım mesela, bir mekana gidiyoruz. Ben o mekanı çok seviyorum. 3 saatte otururum o muhabbetin içerisinde. Arada bir saat geçtikten sonra ayakları sallanmaya başlıyorsa yanındaki manifeste eden jeneratörlerin, sen kalk bir dolaş istersen, sıkıldın galiba birazcık diyorum. Ay evet sıkıldım, ben kalkmak istiyorum diyor mesela. Kalkıyor dolaşıyor, yarım saat sonra geri geliyor. Pırıl pırıl olmuş ya da işte şey oluyor, hadi hadi hep beraber kalkalım diyor mesela, başka bir yere gidelim diyor. Bizi de böyle iteklemiş oluyor o başlatma enerjisiyle zaten. Hep beraber kalkıyoruz. Bunları gözlemleyip ne kadar onlara tamam kendi dürtülerini takip edebilirsin, yürümek istiyorsan yürüyüşe gidebilirsin, başka bir yere gitmek istiyorsan gidebilirsin, sana hep burada ihtiyacım var, hep burada olmalısın gibi bir enerji verdiğiniz zaman manifeste eden jeneratörünüzü çok sıkıştırabilirsiniz. O yüzden sevdiğiniz manifeste eden jeneratörleri bu arada sizin de bilgilendirmeniz gerekiyor. Çünkü bilgilendirme ihtiyacı kadar manifeste eden jeneratörlerin bilgilendirilmeye de ihtiyaçları var. Enerjileri çok hızlı çalışıyor oldukları için ilerideler hep. 10 adım ileride gidiyor onların enerjileri. Dolayısıyla hem siz onların hızına yetişemiyorsunuz, onlara nasıl bir şey beklemeleri lazım, nasıl bir hız beklemeleri lazım, bu konuda bilgi verirseniz yapılacak şeyler, mesela şöyle bir organizasyon düzenliyorum, bunlar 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 olacak, şunlar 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 olacak, ben senden bunları bunları bekliyorum, var mısın gibi bir bilgilendirmeyle ona evet hayır sorusu sorarsanız o zaman o da o enerjisini o anda bilgilenmiş olduğu şeylere göre ayarlayabilir. Manifeste eden jeneratörlerle ilgili sorularınız varsa komentlere yazabilirsiniz. Ekstradan danışmak istediğiniz, aklınıza gelen başka şeyler, peki şöyle olunca ne oluyor dediğiniz şeyler için komentlere sizi bekliyoruz. Aynı zamanda beğenip abone olmayı unutmayın.